Merhaba arkadaşlar, bugün BALDİ oyununa güncelleme getirdim. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bir ayarlamalar yaptım. Playtime karakterini falan sildim. Neyse hemen başlayalım.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Merhaba öğretmenim. Çıkış var. Çıkabiliyor muyum? Yok. Çünkü bu oyunu ben yaptım. Defter.
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
4 artı 2. 6.
Good one. Problem 2. 8 plus 8 equals...
Çok zor sordu. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 yapıyor, doğru mu?
You're doing fantastic.
Tamam.
Problem 3. 7 plus 9 equals...
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tamam.
Great job! That's right! You did great! Come here and get your prize! A shiny quarter!
Duvarları falan değiştirdim arkadaşlar. Karakterin hızını da arttırdım.
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Normal karakterin hızı yavaş.
Then, when you... Problem 1. 1 minus 6 equals...
Eksi 5.
Great job! Good one!
0.
Problem 3. Plus...
Kızdı. Evet.
Sub.
Şap.
Sub.
Şap.
Sub.
Sese bak ya.
Sub.
Şap.
Sub.
Ses geliyor mu? Bir dakika.
Sub.
Ses geliyor mu?
Sub.
Tamam, geliyor.
Sub.
Birazcık yüksek geliyor galiba. Muhammed Zekir!
Gotta sweep, sweep, sweep! Gotta sweep, sweep, sweep!
Muhammed Zekir ne işin var burada? Oyunun içine Muhammed Zekir'i ekledim.
Sub.
Muhammed Zekir arabayla etrafı turluyor.
I see you, friend.
Sub. Sub.
Oh, no.
Neyse, defterleri toplayalım. 0 6 7. Arabayla etrafı turluyor Muhammed Zekir arkadaşlar.
I am coming ready or no, here I come.
Şap. Lavza! Lavza ne işin var? Aa, video!
Sub.
Oyunda video var. Tamam, video izleyebiliyoruz. Güzel.
Sub. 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 Sub.
Evet. Müco soda.
Sub.
Müco soda.
Sub.
Aa, patates.
Sub.
Patates. Patates var. Patates alalım.
Sub. Sub. Sub.
Patates.
Sub.
Patatesi ne yapayım?
Sub.
3 0. Bunlar kolay. Bunlar kolay. Bunlar çocuk oyuncağı. Ben bunları yaparım. Oyunu ben yaptım. Oyunu ben yaptım zaten.
Sap.
Para var ama almayacağım.
Sap. Sap.
SPC 096 ne alaka?
Sap.
BALDİ nerede? BALDİ gelmiyor.
Sap.
BALDİ gelmiyorken yapalım. 6 eksi 6. Şimdi bunu 6 eksi 6 0. 4 artı 2 6. Tamam. Yapıyoruz.
Sap.
SPC 096
Sap.
Geldi.
Sap. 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 Sap.
Burada ne var? Burada bir şey yok.
Sap. Sap.
Evet.
Sap.
Aa, burada bir sürü şey var.
Sap.
Müco soda, patates, Bir de para.
Sap. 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 Sap.
Give me something great.
Hayır ya.
Sap.
Muhammed Zekir.
Sap. Sap.
Muhammed Zekir arabayla etrafı. Ravza oyunun içinde. Ravza da geziyor. Müdür gelmiyorken koşalım.
Sap. Sap. Sap.
Burada ne var? Bir şey yok.
Sap. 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 Sap.
Ya neden ya?
Looks like it's sweeping.
Çok fazla yemek yediğim zaman o sırada ben.
Sap.
Tamam. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 yapar. 1 artı 1, 2 tabii ki de. Bunlar kolay.
Sap.
Tüm defterleri toplamaya çalışacağım.
Sap.
Umarım başarabilirim.
Sap. Sap.
Şap. 5, 6, 7. 7 yapar, 7. 5, 5, 5, 6, 7, 8 yapar bence. Evet, doğru. Aha, kazandım.
Congratulations!
Kazandım.
You found all 7 notes.
Hayır.
Now all you need to do.
Ronaldo. Ronaldo. Ne oluyor?
Ne oldu?
Şap. Şap.
Hey, ne oluyor?
Şap.
Muhammed Zekir yardım et. Muhammed Zekir.
Şap. Şap.
Muhammed Zekir.
Şap. Şap.
Geliyor. BALDİ geliyor.
Abone ol, abone, öyle boş boş durma. Ha bu arada ben Fenerbahçeliyim.
Tamam, abone olurum.
Well, great job.
Kazandım.
Please try and do worse though. I need to.
Tamam, yeter. Şimdi arkadaşlar oyuna çok fazla şey eklemedim. Ama oyuna tekrardan güncelleme getireceğim arkadaşlar. Oyuna bir şeyler ekleyeceğim tekrardan. Oyunu şu an kaydetmedim. Hatta yayınlamadım. Oyunu kimse oynayamıyor. Sadece ben oynuyorum. Ama arkadaşlar oyuna birazcık daha bir şey ekleyip sonrasında kaydedeceğim arkadaşlar. Benim bir tane sitem var. Oraya aktaracağım. Oradan oyunu indirebilirsiniz arkadaşlar. Şu anda aktarmadım çünkü oyunu tamamlamadım. Oyunu tamamlayınca size bildireceğim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.